Dün gece geldim sana karşılıksız, yağmuru getirdim sana hiç duymadın. Rengarenk çiçeklerden demetledim, kalbim getirdim sana ey umarsız. Dün gece geldim sana karşılıksız, yağmuru getirdim sana hiç duymadın. Rengarenk çiçeklerden demetledim, kalbim getirdim sana ey umarsız. Duymadan yağmurun sesini ah canım, koklamadan çiçeğimi ah canım, görmeden yüreğimi ah canım. Düşman oldum bilmedin güzele, düşman oldum bilmedin güzele. Yüreğim açtım ben sana hesapsız, kardeşlik devşirdim ben pazarlıksız. Mekandan zamandan öte bir ikram sundum sana gönülden ey umarsız. Yüreğim açtım ben sana hesapsız, kardeşlik devşirdim ben pazarlıksız. Mekandan zamandan öte bir ikram sundum sana gönülden ey umarsız. Duymadan yağmurun sesini ah canım, koklamadan çiçeğimi ah canım, görmeden yüreğimi ah canım. Düşman oldum bilmedin güzele, düşman oldum bilmedin güzele.